Günaydın arkadaşlar. Durum raporu.
Saat 8:58 efendim.
Tüm ekipler hazır.
Evet. Çay tam 9.30'da hazır olsun istiyorlar. Suyu ısıtmaya başlayın.
O değil de sıcak oldu ha. Sıcak sorun değil de nem çok nem.
İdeal ısıya ulaştık.
Tamamdır. Açalım vanayı.
Su çayla buluşuyor.
Emine teyzem, sizdeyiz.
Ula Hafize, bu ne oldu?
Ben bitki çayı modundayım Emine teyzeciğim.
Siyah çay isteyler, ne bitki çayı?
Ayıralım demi. Son olarak Cengizcim, ver sinyali.
Evet, çaylar hazır. Nasıl olmuş ama?
Çok güzel olmuş.
Biz burada makine gibi çalışalım, havasını o atsın. Oh valla.
Bekodem otomatik çay makinesi. Özel demleme teknolojisiyle çayınızı otomatik olarak demler, çay yapraklarını tam zamanında demden ayırır. Yeni Bekodem'le çayınız her dem taze kalır.
Madem işiniz bitti, ben size bir parça daha çalayım.
Cengiz abi bu ne?
Kapak açılma sesi. Bayılıyorum efendim.